Herkese iyi günler arkadaşlar. Ferhat Bingöl'ün ziyaretindeyiz. Part ikiyi çekiyoruz. Bu sefer de uçum videosu çekeceğiz. Hava güneşli.
Kimseye yapmam ha böyle bir şey.
Adamsın baba. Eyvallah.
He, kimseye yapmam.
Arkadaşlar uzun zamandır video çekmiyor. Çünkü adamlar video çekmekten korkuyor, çekiniyor ama sağ olsun, Allah razı olsun. Bizi davet etti, misafir etti.
Sıkıntı yok her zaman. Bu benim öncüm baba. Katranı zıklı.
Bu arada video izlerken beğenip abone olmayı unutmayalım. Part iki çekiyoruz. Şimdi bununla neyi atayım baba? Tek mi atayım yoksa?
Kendisi kapıcılığım yok. Önde geliyor.
Öncü.
Evet baba.
Başka ne var baba?
Aa, bununla birlikte baba uçuracağım. Bu cücük daha yeni çit oldu. Bir yumurta gördü. Daha genç kuş. Bakacağız, uçuracağız işte. Sen nasıl dersen.
Uçur baba, adam uçurmayacaksa diyeceğim de adam havaya attı kuşlarını.
Kon lan, kon lan, kon.
<laughs>
Anne! İndir de ben uçurayım ya.
İyi anlaşma var baba, sıra yapıyorsunuz.
Abi ya biz birbirimizi severiz. Baba, kuşçu camiasında çevrene saygılı olacaksın.
Çevrende sana saygılı olsun.
Sen çevrene sahip çıkacaksın ki çevren de sana sahip çıksın. Bak kendi kendine kalktılar. Benim kuşlarım böyle baba, değnek yok.
Arkadaşlar kargı kaldırmadan bak kuşlar kendi kendine kalktı.
Varsa ötesi onu da yaşarız baba. Bayrağımızı da çek baba. Bayrağımızı çekin mi baba?
He çekiyorum baba, çekiyorum.
Rengi belli mi? He? Güzel zaman sahnede Muhittin baba.
Hava sıcak, fazla hissetmeden çekersin baba ya.
Baba sen rahat ol baba ya. Baba kuşuna güveneceksin. Korkmayacaksın. Uçuracaksın.
Baba güveneceğiz de kamerada çıkmaktan sonra anlamı kalmaz.
Gitsin baba ya. Baba bende bende bir tane gidiyor, on tane getiriyorum. İki tane gidiyor, yirmi tane getiriyorum. Korkmayın baba, cesaretli uçurun kuşlarınızı. Korkma.
Kuşunu seven havaya atmasın he.
Tabii baba ya.
Arkadaşlar kuşlar.
Sıkıntı yok baba. Otur sigaranı iç, kolanı iç. Rahatına bak baba gel.
Hava sıcak olduğu için kuşlar fazla belli etmez, o yüzden diyeyim baba.
Yani istiyorsan sen çek baba, ben seni çekeyim videoda parla.
Yok baba ya, ben videoda fazla kendimi göstermiyorum.
Tamam baba, sıkıntı yok.
Kişiler bizim için daha iyidir. Pepsi reklamını yapmayalım. Ama ismini söyledik.
Kardeşim benim, kolamı alır mısın?
<laughs> Eyvallah baba, teşekkür ettim.
Baba hoş geldin, her zaman beklerim.
Adamsın dayı.
Baba saygılı olan, terbiyeli olan, adam gibi adam olan gelsin baba benim kapımı çalsın. Ona kuş da verdim, damda oturup misafir de ederim.
Adamsın dayı sen. Ferhat dayımız geçerlidir baba. Sen Bingöl'üsün değil mi aslen?
Baba, yok baba Diyarbakırlıyım ben.
Diyarbakır'sın.
Soyadım Bingöl ha.
Oo top. Ha, soyadın Bingöl.
He babam.
Ha, ben de Diyarbakırlıyım baba. Diyarbakır neresi?
Çermik baba.
Oo toprağım. <laughs> Ben de Bismillah'ım baba.
Sıkıntı yok baba, dede tarafı oradan gelme, kökümüz oraya.
Akrabayız dayı, akraba.
Baba sıkıntı yok.
Dayı kuşlar çok mu gitti? Ben kuşları görmüyorum ha.
Vallahi sen nasıl dersen çek dersen çekeyim, üstten devam etsin mi?
Valla sen çoktan çekmen lazım da işte ben şeye daldım ha.
Gördün mü kuşları?
Gördüm de.
Nerede be? Ha? Ha yolda mı? İyi mi?
Ha.
Daha bırakayım gitsinler mi?
Valla ben kuş, ha, kuşları yakaladım baba.
Baba ayağını bir çek.
Çekeyim de baba kuşlar. Kamerada bekle dayı, kuşları kaybettim ya.
Çekiyorum. Gördün mü? Ha burada karşında bak.
Vallahi kuşları kaybettim dayı. Arkadaşlar kuşlar gelmiş, ben kuşları da çekemedim vallahi. O yüzden dedim ha, kısa mesafe olsun. Ben kendi gözümle kuşları görmedim. Kamerada nasıl göreyim? Allah Allah. Diyor, bu, diyor buna fiyat bilsen ne kadar çekerdin baba?
Devamı var, uçuracağız. Baba yok ya, boş orayı karıştırma ya.
Vallahi.
He. Kalbimi delme benim, boş ver.
Aa.
Baba şu kuşun götüne çek, yumurta tarihi yok. Bak önde geliyor kendisi.
Vallahi izleyemedim lan baba.
Kendisi yumurtada bak, çifte yumurtada. Geç kız, geç oğlum.
Baba kuş al sat yapıyor mu peki?
Yok baba ya.
Satmıyorsun.
He. He, nasıl satarım?
Yok gene de hani yardımcı olduk. Hani belki müşteriler çıkar falan.
Nasıl satarım biliyor musun baba? Nasıl satarım?
Yurt dışından izleyen abilerimiz de var.
Nasıl satarım? Ben izletmeden kuş satmam.
Değil mi? Olması gereken o.
He.
En azından tırıvırısı olmaz.
Bak kuş tutarım. Örnek vereyim, kuş tutarım. Bunu satayım derim ama onu çit eder uçurur öyle satarım. Ben de öyle baba. Güvenli baba, en güzeli değil mi? Para verin, parana yazık.
Yani. Ha, mantıklı.
Adam kanadını bağlamış uçmayan kuşun. Tutma dayı beş yüz. Adam Ali götürüyor şu karşıya giden mi?
Bırak kendi deposuna kalkamıyor adamın. Buradan kaldırıyor şuraya zor kalkıyor kuş.
Kardeş o zırhlı, açık zırhlı benim kapıcılığım. Şu kuş benim kapıcılığım. Kendisi dişidir. Önde kendi geliyor.
Zıklı mı geliyor?
Yani zırhlı geliyor baba.
Adamın havada kuş yoksa kaldır istiyorsan baba.
Kaldırak baba.
Kısadan çekerik ya baba.
Tamam baba.
Çok uzundan ben görmüyorum. Kamera da gözükmüyor. Allah Allah. Ne konma var ne bir şey var diyerek.
He baba dur ağzını alalım.
Maşallah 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 maşallah.
Baba ben konan kuşu satıyorum ya.
Vallahi.
Konan kuşu damla durdurmuyorum. Ha uçuyor. Bir uçuyor, iki uçuyor. Üçüncüye bakayım karşı depoya gidiyor. Adamın kuşları açık oraya iniyor. Bak herkesin kuşları açık. Çek baba. Bak benim kuşlarım gidip inmiyor.
Yani bak arkadaşlar siz belki kamerada görmüyorsunuz.
Kuşlar.
Bir dam, iki dam, üç dam, dört dam, beş dam, altı dam. Hepsi. Ha bak şu an net gözüküyor adayı. Kısadan çeksen.
İstersen çekerim baba.
Ha kısadan çeksen daha iyi olur. En azından görenler olur.
Ben baba nasıl biliyor musun? Ben kısadan kısadan böyle çekmeyi sevmiyorum. Bırakacağım baba geçsin.
Ha, olması gereken odur ama işte bize he, zevk veriyor da işte video çekiyor baba.
Zevk veriyor. Zevk zevk.
Görmeyenler için.
Tamam kardeşim bağırma, sıkıntı yok.
Ha dellenme dayı, sakin ol lan baba.
Sen, senin emrindeyik baba.
Ha, adamsın sen dayı.
Sen ne dersen onu yaparım.
Arkadaşlar güneşten dolayı ben bile görmüyorum. Kamera nasıl görsün? Aha kuşları yakaladım.
Keşke akşamüstü gelseydin daha iyi olur.
Akşam üzeri benim kuşlar da var ya dayı.
Şöyle bir atsın baba.
Bir de birkaç kişi daha var, onların da videosunu çekeceğim.
Görüyor musun baba?
He görüyorum baba.
Çekiyorum ha.
Çek baba.
Arkadaşlar inşallah kamerada çıkmıştır. Maşallah. İki posta kuş bize yeter, gözümüzü doyurdu baba, teşekkür ederiz. Bize istiyorsan bakıcıları da göster baba, videoyu o şekilde bitirelim.
Sen nasıl dersen kardeşim benim.
Diğer videoda yetişmedi. Adamsın dayı.
Baba bir lahmacun ısmarlayın da yiyek ya.
<laughs>
Öyle olmuyor ha.
Olması gereken o.
Kardeşim istiyorsan sen gir balakaya.
Baba ben giremem, sen gir daha iyi.
Tamam.
Benim bütçe daha büyük.
Baba ee, açık mı?
Ha açık açık baba.
Bu aynanı kırma tutma. İki gün önce tuttum. Ayağında bir şey yok. Sahibi de çıkmadı.
Ha.
Kendisini inşallah uçuracağım.
Baba sen direkt dolaba aç istiyorsan ben dolaptan göreyim.
Ha. Baba bu bakıcılarımız şu hariç. Bu Şami dişi benim kapı cülüğüm bilerek çandıra çit olmuş. Kendisini uçuruyorum yani. O da önde geliyor. Bu cülüklerim baba, bakıcılarımın.
Arkadaşlar bu arada video izlerken maşallah yazmayı unutmayalım.
He vallahi oğlu bak.
Herkesin emeğine saygı duyalım. Maşallah yazın.
Bak baba.
Göz gözü görmüyor, her yer pus pus diyor. Maşallah akşamı cülük de bir tane mavili cülük mü, katran cülük mü? Öyle bir şey almış.
Sakar cülük.
Sakar cülük mü o?
Evet. Biri sakar bozuk, biri de Şami bozuk. Kardeşler ikisi, bacı abi.
Ha, maşallah.
Burada da baba mesela bir cülümüz daha var. Kendisi bakıcı.
Maşallah. Annesi yaşında olmuş hala cülüğünü ısıtıyor valla.
Evet. Maşallah maşallah maşallah.
Arkadaşlar bu ayağına marka takılan markalar süs olarak takılmıyor. Bazı kardeşlerimize duyurulur.
Evet. Ayağında bedel yazıyor.
Arayın baba.
Emek ediyor işte, görüyorum bak.
Arayın baba. He, baba bu kadar büyütüyor.
He.
Adam emek veriyor. Bir senesini öldürüyor.
Bu da dişi baba. Bunu inşallah bir, gene bir çanda tutarsam güzel bakıcı yapacağım kendisini.
Arkadaşlar bu videomuz da böyle olsun. Hepinizi seviyorum. Takibe devam. Abone olup bildirimleri de açmayı unutmayalım diyorum. Videoyu bitiriyorum.